Poliçe.
Mutlu günler sevgili dinleyiciler. Spikeriniz ben İclal Aydın. Poliçe programına hoş geldiniz. Bugün sigorta sektöründe gelinen son durumu ve sektöre ilişkin beklentilere yer vereceğiz. Aynı zamanda zorunlu trafik sigortası ve kasko branşlarındaki hedefleri de anlatacağız. Poliçe programı arasında her zamanki gibi sigorta sözlüğümüz de olacak. Sektörde bilinmeyen bir terime de yer vereceğiz. Bugünkü programda bana teknik yönetmen Ayberk Çanakçı, yapım ve yayın uzmanı Anıl Çıtak eşlik edecek. Ayrıca çok değerli bir konuğum da benimle birlikte olacak bu programda. Hemen kendisini takdim etmek istiyorum. TÜRKİYE Sigorta Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Balkır Demirkan. Hoş geldiniz yayınımıza Balkır Bey.
Merhaba İclal Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Şimdi sigorta sektörünün çatı kuruluşu olan TÜRKİYE Sigorta Birliği 13. Sigorta Haftası kapsamında geçen hafta 3. Uluslararası Sigorta Zirvesi'ni düzenledi. Öncelikle zirveyi bir konuşmak isterim. Zirve nasıl geçti? Hangi konular öne çıktı?
Bu yıl 13.sünü düzenlediğimiz sigortacılık haftası çok başından sonuna çok değerli geçti. Bütün katılanlar tebrik ve teşekkürlerini ilettiler. Bu sene kutlanan haftanın konusu koruma açığıydı. İlk şeylerimiz, toplantılarımız çocuklarımızla yaptığımız bir etkinlikle başladı.
Çok keyifli ve güzel geçti.
Çok güzeldi.
Evet, takip ettik bizler de.
Müthiş bir enerji aldık.
Evet.
Müthiş bir enerji aldık. Çocuklarımızdan sigortayı öğrendik. Biz anlattık, onlar anlattılar. Çok keyifliydi.
Aslında küçük yaşta başlamak lazım farkındalığı arttırmak adına.
Elbette kesinlikle sigorta nedir diye sorduğumuz zaman güvendir dediler.
Çok iyi.
İnanılmaz klişe kelimelerle sigortayı çok güzel anlattılar. Hatta bize eğittiler, öğrettiler ve devamını istediler.
Çok iyi.
İnanılmaz bir enerjiyle başladık haftaya. Haftanın ikinci gününde ise uluslararası sigortacılık toplantımız oldu. Burada da tüm dünyadan katılan katılımcılarla sigortadaki koruma açığını hem dünyada hem Türkiye'de bunu tartıştık. Çok güzel örneklerle sigorta açığı anlatıldı. Örneğin Kahramanmaraş depreminde oluşan ekonomik büyüklük yaklaşık ekonomik kayıp 105 milyar dolar ve sigortanın sadece bunun 5 milyar dolarını kapsadı. Geri kalanın sigorta açığı olduğunu örneğiyle anlatıldı. Gene kasko sigortalarında toplam 28 milyon araç var. Bunlardan dörtte biri sadece 7,5 milyonu sigortalı, geri kalanı sigortasız. Buradaki oluşan o koruma açıklarını tartıştık. Dünyadaki gelişmeleri, trendleri paylaştık. Türkiye'deki trendleri paylaştık. Çok değerli katılımcıların sunumları oldu. Güzel bir paneller de düzenlendi.
Paneller de düzenlendi.
Çok keyifli olduğunu söyleyebilirim.
Peki sigorta zirvesinde trafik sigortasına yapılacak düzenlemeler de öne çıktı. Bizler de takip ettik. Trafik sigortasında ana sorun ne? Ne değişmeli? Özellikle serbest tarife sisteminin gerekliliği dile getiriliyor çoğu zaman. Sizce serbest tarife sistemi trafik sigortasındaki sorunlara çözüm olabilecek mi?
Ben şöyle yorumlamak isterim. Serbest tarife aslında bir serzeniş ya da çıktı ya da bir konuya net çözüm verememenin verdiği bir yakarış diye düşünebiliriz sektörün. Asıl temel sorun burada maliyetleri sektörün yönetememesi. Bizim trafik sigortasında çok temelde 3 tane maliyet kalemimiz var. Bir tanesi bedeni hasarlar, bir diğeri değer kaybı, bir diğeri de parça. Bunların üstüne bir de kötü sürücüler ekleniyor. Ama en temelindeki sorun nedir diye baktığınız zaman bu üç ana hasar maliyet kalemini biz sektör olarak elimizde olmayan konularla yönetemiyoruz. Nedir bunlar? Birer cümleyle bahsetmek isterim.
Tabii.
Toplam hasarımızın yaklaşık %45'i bedeni hasarlardan oluşuyor. Yani 100 lira ödediğimiz hasarın %45'i bedeni. Bu bedeni hasarın maliyetini ise asgari ücret artışları belirliyor.
Hı hı.
Asgari ücreti de tabii sigorta sektörünün yönetebilmesi ya da müdahale edebilme imkanı yok. Bu devlet tarafından belirlenen bir durum. Dolayısıyla siz poliçenizi 100 liradan satıyorsunuz ve beklediğiniz hasar, bedeni hasar örneğin 100 lira, fakat asgari ücret daha yüksek artarsa bu sefer zarar ediyorsunuz.
Tabii.
Bunu öngörmek çok zor. Burada bu nokta, bu konu için bir çözüm bulunması gerekiyor. Üstelik bedeni hasarlar bir kişi...
Nasıl bir çözüm olmalı sizce? Yani asgari ücrete göre artmamalı da farklı bir orana göre mi artmalı sizce?
Burada dünya örneklerine bakmak lazım. Birkaç tane çözüm bulunmuş. Türkiye'ye özgü değil ama dünyada da bu benzer konular var. Çünkü tüm ülkelerde bir trafik kazası oluyor, ölüm ve yaralanma oluyor. Bu ölüm ve yaralanmalar sonucunda şirketlere böyle yükler geliyor. Benzer konular yaşanmış. Birkaç örnek vermek isterim. Türkiye'deki sorun gibi sorun yaşayan İspanya örneğin bunu.
Hı hı.
Sigorta Tazminat Kanunu diye bir kanun çıkartmışlar.
Hı hı.
Ve burada yaşın, vefat eden ya da sakatlanan kişinin yaşına, cinsiyetine, geride kalan kişilerin yaşlarına bakarak basit tablolara indirgemişler ve
Bakmakla yükümlü olduğu çocuğu var mı? Okuyan çocuğu var mı?
kaç yaşında, evet, işte gelirleri nedir diye bakarak aslında bir vefat durumunda ertesi gün kaç lira alacağınız belli.
Gibi. Evet. Hı hı. Belli.
Sakatlanmada da gene kusur oranına ya da sakatlık oranına göre hemen tabloya girdiğiniz zaman rakam çıkıyor. Ama buradaki konu şu.
Bu tabloları hazırlamak çok problem değil. Çok değerli aktörlerimiz var. Önemli olan bunun kanunla kayıt altına alınması ve yüksek yargının da bu metodu kabul etmesi.
Belirlenip, evet.
Yani Yargıtay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nin Borçlar Kanunu'ndaki haksız fiile atıf yapmadan evet bundan sonra sigortada bu uygulanacağı kabul etmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bizim sorunumuz fiyat tarife, serbest tarifeden ziyade maliyet yönetimindeki ana unsurları sabitlememiz gerektiği gözüküyor. Bunun en ana kalemi bedeni hasar. İkinci bir metot daha var. Bunu da paylaşmak lazım. Bu örneğin İspanya'daki metot bu. Avrupa'daki uygulamalara baktığınız zaman tıpkı bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaptığı gibi irat ödemesi yapılıyor. Yani ne demek?
Biraz açalım, evet.
Bir kişi vefat ettiği zaman destekten yoksun kalanlara emekli aylığı bağlanıyor SGK tarafından.
Bilmiyor olabilir dinleyicilerimiz. Emekli ediliyor yani.
Avrupa'da da geriye kalanlara iki seçenek sunuluyor. Bazı ülkelerde seçeneksiz ama bazı ülkelerde seçenekli. İsterseniz peşin parayı tıpkı bugün olduğu gibi ödeniyor. İsterseniz de para sigorta şirketinde kalıyor ve şirket size her ay bir maluliyet aylığı, bir bakım ücreti ödüyor.
Hı hı.
Bu yaralananlar için de böyle, vefat edenler için de böyle. Böylece para
Bir devlet katkısı gibi bir şey var mı?
var. Bazı ülkelerde var ama genelde sigorta şirketleri buna katlanıyorlar.
Oluyor mu peki? Hı hı.
Dolayısıyla ölüm tazminatı iskonto ile birlikte mağdur yakınlarına ya da mağdura ödenmek yerine sigorta şirketinde kalıyor ve onu uzun süre bakıyor. Bu kapital şirketler tarafından kişilerin değerlendireceğinden daha da iyi değerlendiriliyor ve o kapital büyüyor. Kişilerin de bakım imkanı artıyor.
Fonlara göre mi değerlendiriliyor?
Fonlara göre değerlendiriyor.
Oradaki, evet, evet.
Evet. Çeşitli regülasyonlar var ama dünya uygulamalarına baktığınız zaman Avrupa'da
Hı hı. Daha mantıklı gibi aslında ihtiyaca göre.
sigorta sektörünü derinleşmesini sağlayan metotlardan bir tanesi de bu olmuş İclal Hanım. Çok açık bir şey. Avrupa'da irat deniyor buna. Yani net bakiye ödeme yerine yıllara yayarak peyderpey ve ihtiyaç duyduğunuz bakıma istinaden parça parça ödeniyor.
Hı hı.
Bu arada da o kapital size peşin iskontoyla ödenmek yerine uzun vadede şirketlerin büyük fonlarında daha çok değerleniyor. Sizin kazanacağınızdan daha büyük değerleniyor. Hem şirketin sermaye yeterliliği güçleniyor. Kalitesi artıyor, fon büyüklüğü artıyor tıpkı BES gibi. Öte yandan da sizin alacağınız bakım hizmeti ve ücret maaş da daha iyi değerlenmiş oluyor.
Hı hı.
Halbuki peşin aldığınız zaman ertesi gün Türkiye'deki enflasyon düşünün. Paranız tabiri caizse pul olacakken öbür tarafta değerleniyor. Dolayısıyla dünya örnekleri
Bu çözüm bence çok, evet, uygulanabilir bir şey gibi duruyor Türkiye'de de.
evet. Dünyadaki uygulamalara baktığınız zaman ya eğer bir ödeme yapacaksanız sabit ve basitleştirilmiş ödeme metotları var. Böylece sigorta şirketlerinin üzerinde büyük yük yaratan IBNR dediğimiz işte bu bedeni hasarların asgari ücretle evet.
Birden para çıkıyor çünkü öyle olduğu zaman, evet, onu yönetmek zor olabilir.
Zor. Dolayısıyla bu iki metottan birine doğru gitmek gerekiyor bedenilerde. Bir diğer konumuz değer kaybı.
Buradaki konu ise sosyal enflasyon. Ne demek sosyal enflasyon ya da talep enflasyonu diğer bir tabiriyle. Burada değer kaybı bir talep patlaması yaşıyor. Normalde ve burada da bir dengesizlik var, adaletsizlik var. Şöyle anlatayım size. Bir araba size gelip aracınıza çarptığı zaman aracınızda oluşan zararın yanı sıra aracınızı ikinci elde satmaya kalktığınızda bir bedel düşüyor. Buna biz değer kaybı diyoruz.
Evet.
Ve kişiler benim arabama çarpıldı ve değeri düştü deyip çarpan kişilerden ya da onun trafik sigortasından bu değer kaybını istiyorlar. Ancak bu bir şey olmuş vaziyette. Gerçekten değer düşmese bile bir hakkım var mı deyip bunu tahkim yoluyla
Belki çizdi sadece, değil mi?
evet. Buradaki adaletsizlik şu. Eğer arabanız Porsche ise çok yüksek bir para alırken eğer arabanız bir ne bileyim eski model bir arabaysa gene yüksek para ama Porsche'ye göre değişiyor.
Markaya göre değişiyor.
Burada bir adalet mekaniğinde sorun var.
Sabit mi olmalı diyorsunuz?
Bir teminat tanımlanması uygun olacağı gözüküyor. Tıpkı trafikte şu anda biliyorsunuz maddi teminat, ölüm ve sürekli sakatlık teminatları var. 3 tane teminat var. Değer kaybı da artık bir talep ve teminat haline gelmiş durumda.
Çok fazla talep, evet var.
Evet. Dolayısıyla tıpkı diğer teminatlar gibi bunu da sabitlemek ve mümkünse gene mevzuatta bu tazminat kanununda, çatı kanununda da metodunu belirlemekte fayda olur. Ama metot belirlenmese bile aracın bedelinden daha fazla değer kaybı çıkan durumlar var. Şöyle de örnek vereyim. Bu talep enflasyonunu ne kastettim? Bakın gelmeden baktım. Trafik sigortasındaki maddi tampon far zararının ortalaması 40 bin lira. Değer kaybının ortalaması 60 bin lira. Yani maddi zarardan daha fazla bir sosyal enflasyon talebi var. Bunun yönetilebilir olmadığı çok net.
Evet.
Dolayısıyla bunun çözümü de bir teminat, ayrı, ayrı bir teminat yaratmak. Mümkünse de hesaplama metodunu bir tazminat kanunu tıpkı bedeni biraz önce bahsettiğim bedeni tazminat gibi altına koymak gibi gözüküyor. Son konu yedek parça. Bizim onarımlarımızda, maddi hasarlarda da gene bizim yönetemediğimiz, maliyetleri yönetemediğimiz yer yedek parça. Neden? Kurla çok ilintili.
Evet.
Türkiye'deki kur değişikliği olduğu zaman maalesef bu parçaların fiyatları artıyor.
Kurlara göre artıyor. Hı hı.
Burada da sigorta şirketlerinin etkisi çok kısıtlı. Biz olabildiğince düşük maliyette yönetmeye çalışıyoruz fakat kur arttığında onu yapacak bir şey yok. Gene aynı şey, 100 liraya sattığımız poliçeyi biz 100 lirayla bitirmeye beklerken kur çok arttığı zaman maalesef şirketler bunu kendi ellerinde olmayan sebeplerle yönetemiyorlar. Dolayısıyla trafikteki temel sorun bu. Son bir şey var maliyetin dışında. Bir de kötü sürücülerimiz var. Bu maliyet unsurlarının dışında kötü sürücüler için de gene SEDDK'nın yol haritasında bulunan kişi temelli poliçe metoduna, yani sürücülerin poliçenin üzerine yazıldığı bir metoda geçmemiz gerekiyor.
Evet, onlar çok etkiliyor. Hı hı.
Tüm dünyada bu böyle. Türkiye'de de
Ama dört başlık tabii zaman içerisinde olabilecek konular.
evet, tabii ki.
En aciliyetli çözüm sizce ne olabilir?
En aciliyetli konu en büyükten başlamak gerekiyor. Dolayısıyla bedeni hasar. En hızlı çözülecek değil ama en acil çözülmesi gereken konu bizim için bedeni hasar, sonra değer kaybı gibi gözüküyor. En hızlı çözülecek olan ise kişi temelli poliçeyle değer kaybı gibi gözüküyor.
Evet. Şimdi biraz rakamsal verilere de bakmak isterim. Zorunlu trafik sigortasındaki son verilere baktığımızda 2024'ün ilk yarısında sigorta şirketleri bu branşta 10 milyar lira zarar açıklamış. Yıl sonunda bu zararın iki katına çıkması bekleniyor. Şimdi bu soruna çözüm olarak sizin dediğiniz gibi bedeni hasar havuzunun getirilmesi planlanıyor. Trafik sigortasındaki bedeni hasarlar için kamunun bu konu için bir havuz kurması da bekleniyor. Yani özellikle risk gerçekleştikten sonra vefat ve sakatlık tazminatlarının kamunun kurduğu bu havuzdan ödenmesi planlanıyor. Peki bu oranın kaç olması bekleniyor ya da kaç olmalı sizce? Ve oranlar sigorta şirketlerine göre değişir mi?
Havuz konusunda biraz önce anlattığım metotlardan farklı bir uygulama havuz yöntemi. Havuz yöntemi bu bahsettiğim maliyetleri sınırlandıran bir metot değil.
Hı hı.
Dolayısıyla tekrarlamak gerekirse aslında bizim odaklanmamız gereken havuzdan ziyade bu maliyet unsurlarını sabitleştirecek metotlar olmalı. Çünkü havuz tıpkı serbest tarife gibi bunun bir çıktısı.
Hı hı.
Halbuki bizim kök soruna, evet, ana sorun kaynakları olan maliyet yönetimini nasıl yaparız diye düşünmek.
Daha genel sorunlara yönelmek lazım.
Daha sonra serbest tarife, havuz ve diğer metotları bunun arkasından tartışmanın daha doğru olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Bunlar da tabii gündemde olan konular.
Tabii, elbette tartışılıyor.
Öneri olarak da geliyor. Evet, tartışılıyor.
Evet, ben dünya örneklerini de paylaştım. Bu da bir metottur.
Hı hı.
SGK'ya devir de bir metottur.
Evet.
Tıpkı Baremo ya da İspanya örneği de metottur ya da İrat metodu da metottur.
Hı hı.
Bunlar tartışılmalıdır. İyi de oluyor gündeme gelmesi ama tekrarlamam gerekirse bizim en şeyde bakın 100 araçtan sadece 3.68'i 3.5'u kaza yapıyor.
Evet.
Yani geriye kalan 100 araçtan 97 tanesi, 96 tanesi kaza yapmıyor. Sadece 3,5 tane arabayı bahsediyoruz. Ve biz bunu yönetemiyoruz.
Evet.
Niye diye dönüp baktığın zaman yani konu primin bir yere devri değil. Konu o 3,5 arabanın hasarını geriye kalan 96 arabanın maliyeti primle karşılatamaması.
Yansıtılması. Evet, doğru.
Dolayısıyla 3,5 adamın hasar adetleri de düşüyor ama bizim onların maliyetlerini en azından bir standart altına almamız gerekiyor gibi gözüküyor. Sonra diğer konuları arkasından tartışmak lazım. Havuz da bu açıdan bence ikinci ardıl bir konudur.
Belki geçici bir çözüm ya da acil olarak yapılabilir ama sizin söylediğiniz konular daha genel sonuçta sorunlara çözüm olabilecek konular.
Evet. Evet. Daha temele inmek lazım gibi geliyor. Evet, benim ya da kurumumuzun görüşü de aynı şekilde. Bizim öncelikli olarak maliyetleri kontrol altına almamız gerekiyor. Sonra diğer konulara geçmek daha uygun olacak gibi.
Peki Balkır Bey, Poliçe programına çok kısa bir ara vereceğiz. Şimdi sevgili dinleyiciler, bu bölümde sigorta sektöründe en çok merak edilen bir terime göz atacağız.
Sigorta Sözlüğü.
Rayiç. Bu kavram sigortası yaptırılan malın piyasa değerine denir. Rayiç değeri genellikle arsa ve konut sigortalarında öne çıkar. Araç piyasasında da kullanılan rayiç bedeli bir malın değerinin belirlenerek bu değere bağlı işlemlerin yapılabilmesini sağlar. Rayiç bedeli her sene değişiklik gösterebilir. Bu değişiklik genellikle arz-talep dengesine göre gerçekleşir. Rayiç bedeli alım-satım yaparken fazlasıyla önem taşır.
Sigorta Sözlüğü. Poliçe devam ediyor.
Evet sevgili dinleyiciler, TÜRKİYE Sigorta Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Balkır Demirkan'la sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü Uluslararası Sigorta Fuarı ve Kongresi'nde sizler de önemli konuşmalar gerçekleştirdiniz. Asistans hizmetlerinin sigorta sektöründekini önemini özellikle vurguladınız. Peki asistans hizmetleri sigorta sektöründe nasıl bir öneme sahip? Özellikle trafik branşında nasıl bir yeri bulunuyor asistans hizmetlerinin?
Değerli bir soru, teşekkür ediyorum. Biz sigorta sektörü olarak prim karşılığında aslında bir hizmet sözü satıyoruz. Biz bunlara teminat diyoruz. Teminatlar aslında hasar nedenlerinden oluşuyor. Birçok sebepten dolayı hasar oluyor. Bunlar bir araya gelince biz bunlara teminat diyoruz. Bir de bunların tamamlayıcısı olan bazı hizmetler var. Bu hizmetler örneğin arabanın çekilmesi, bir kaza yaptığınız zaman biz şu sözü veriyoruz. Diyoruz ki arabanızı bir gün önceki haline geri getireceğiz. Bu bizim sözümüz o primin karşılığında. Fakat arabayı olduğu yerde yapamayız. Tamirhaneye götürmek gerekiyor. Dolayısıyla bir tamamlayıcı hizmet lazım.
Tabii.
İşte o zaman bir çekici giriyor devreye. Sonra siz çekiciyle arabayı götürdünüz ama eve gitmeniz lazım. Eve götürmek için de bir hizmet gerekiyor. Sonra eve gittiniz.
Ama bunlar bir ihtiyaç yani baktığınız zaman.
Anahtar.
<laughs> Evet.
Evet. Tabii sigorta Risk karşılığı primdir ticaret kanununa göre. Diğerleri ise hizmettir ya da riskin tetiklediği hizmet kalemleridir. Dolayısıyla orada işte asistans giriyor devreye. Yani sigortanın kapsamına girenler sigorta, fakat sigorta teminatını tetiklediği ya da tetiklemediği ama sigortayı tamamlayıcı hizmetlere de biz asistans diyoruz. İşte en güzel örnekleri kaza yaptığınız çekiciyle götürdü, sonra kiralık araç verdi. Eve gittiniz, anahtarı unuttunuz. O zaman çilingir çağırıyorsunuz. O da bir asistans hizmeti.
Tabii.
Tüm bunları vermek için kurulan kurumlara biz asistans şirket diyoruz. Bugün birçok farklı pakette asistans hizmetleri ön planda. Sunumda da paylaştım, size de ileteyim. Tabii bizim sigorta ürünleri aslında artık üniforma ürünler. Ne demek üniforma? Bütün trafik sigortalarının içeriği aynı. Kaskolara da baktığınız zaman 3 aşağı 5 yukarı teminatları, sigorta kapsamı aynı. Nerede farklılaşıyoruz? İşte hizmetlerde farklılaşıyoruz. Hizmetlerde asistans şirketleri veriyor. Dolayısıyla bizim artık olmazsa olmazımız asistans hizmetleri ve daha ön plana çıkıyorlar. Daha da ön plana çıkacaklar. Ne kadar sigorta üniforma oldukça, fiyatlar birbirine yakınlaştıkça bu hizmet farklılıkları artık sigortalar açısından önemseniyor. Asistans şirketlerinin ya da asistans hizmetlerinin trafik sigortasındaki önemi çok değerli. Soruya teşekkür ediyorum. Çünkü biz bugüne kadar trafik sigortasında asistans hizmetini çok yaygınlaştıramadık. Neden? Bizim çarptığımız araç karşı taraf. Fakat biz bu karşı tarafa çekim hizmetini ve kiralık aracı bugüne kadar veremedik. Diliyorum ve umuyorum ki bu asistans hizmetlerini burada da yaygınlaştırabileceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz programda bizlerle birlikte olduğunuz ve bize çok değerli bilgiler verdiğiniz için Balkır Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yayınlarınızın iyi devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Sevgili dinleyiciler, TÜRKİYE Sigorta Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Balkır Demirkan'la sigorta sektörünü mercek altına alırken zorunlu trafik sigortası ve kasko branşına dair de tüm bilinmeyenleri ve merak edilenleri de konuşmaya çalıştık. Bana bu programda ayrıca yapım ve yayın uzmanı Anıl Çıtak, teknik yönetmen Ayberk Çanakçı eşlik etti. Ve böylece Poliçe programının da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya çarşamba yine yeniden sizleri TRT Radyo 1'e bekliyoruz efendim. Hoşçakalın.
Poliçe.